İki dakika sürdü. Ya harabe, ya hayatımızda ne gördük, ne belgeselde, ne televizyonda, ne de dünyada böyle bir şey olmadı ya.
Hayatımızın gerçekten en büyük felaketiydi. Allah bir daha böyle felaketi hiçbirimize yaşatmasın.
Evimiz yıkıldı. Geldik burada, Allah razı olsun devletimize.
Ailemizden önce devletimiz yetişti. Bize ilk yardımı devlet yetiştirdi zaten. İlk gıdamızı devletimizin polisi askeri yetiştirdi. Kumanyalarımızı onlar dağıttı. Battaniyelerimiz ondan geldi. Benzinlerimiz onlardan geldi.
Devletimizin Allah razı olsun önermiş olduğu otele eşimi, çocuklarımı, gelinimi, babamı, kardeşlerimi yerleştirdik.
Sağ olasın e, AFAD, Kızılay, Kocaeli Belediyesi, e, Allah razı olsun. E, elini uzattı. Yardımseverler Allah razı olsun her kimse ve neredeyse.
Şimdiye kadar neçe neçe depremler yaşandı. Ayağa kalkmadı mı? Kalktı. Bunu da kaldıracak devletimiz.
Asrın felaketini asrın dayanışmasıyla aşıyoruz.